Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldin. Bugünkü açılımımızın konusu bir önceki videoda dediğim gibi yalnızlar açılımı. Yani hayatınızda herhangi birisi yok. Yalnızsınız tamamen. Aklınızda biri de yok ya da e, aklınızdaki kişiyi artık hayatınıza dahil etmek istemiyorsunuz. Bu açılım işte tam size göre. Umarım keyifleriniz yerindedir. Videoya başlamadan önce, yani açılımı başlamadan önce beğeni atmanız, yorum atmanız, düşüncelerinizi, fikirlerinizi yazmanız benim için çok çok önemli. O zaman hadi vakit kaybetmeyelim ve aşk hayatınıza kim geliyor? Bu kişi nasıl biri? Nasıl tanışırsınız? Aranızda neler yaşanır bakalım. Önce kartlarımın hepsini dizeceğim. Ondan sonra yorum yapmaya başlayacağız. Aşk hayatınıza kim geliyor bakalım. Yalnızlar için. Aşk hayatına kim geliyor? Yalnızlar rıhtına hoş geldiniz. Atan karta bakın. Karşınıza daha önce karşılaşmadığınız tarzda biri çıkacak, bir dost ve sevgili olabilir. Bu kişiyle yeni başlangıçlar ve maceralar bekliyor. Bu burada kalsın. Şöyle başa koyalım. Görünmüyor ki. Şurada dursun. İki tane alacaktım. Attı çünkü biri. <clears throat> Öncelikle sizin şu anda aşkla ilgili güncel enerji durumunuz ne? Ona bakacağım, onu alacağım ve daha sonrasında açılımımıza geçeceğiz. Ee, ne unuttum diye bakıyorum. Ne unuttum? Şöyle biraz geriye alsam daha iyi olacak. Yalnızlar için nasıl olacak bakalım aşk hayatınızdaki enerji. Şunu çok sinirim bozuluyor benim böyle e, Başak Burcu olduğum için bilmiyorum ama görmek istemiyorum yamuk bir şey olduğunda. Tamam. Evet, şimdi güncelde sizin aşka dair bakış açınız, duygunuz, enerjiniz nedir? Şu anda nasıl bir enerji hakim? Evet. Sanki böyle bir duygu hissetmek istemiyor gibisiniz. Yani böyle kapının arkasından gizli gizli bakan bir enerjiyi veriyor. Yani e, belki birçok şeyden artık yoruldunuz ve elinizi ayağınızı çekmek istiyorsunuz. Ve duygularınızı gizlediğiniz bir enerji hakim. Evet, yine reddetme çıktı bakın. Burada istemiyorum ya. Yani artık birçok şey zaten istemediğim gibi ilerledi, oldu. Yani artık da olsa da bu saatten sonra ya ben o ruh haline geçemiyorum dediğiniz bir enerji. Kadere bıraktım. Eğer kader benim için doğru bir partner adayı getirirse ya olabilir ama ben hani çıkıp arayacağım, bir şeyler yaşayacağım diye çabalama gibi bir durum içerisine girmeyeceğim dediğiniz bir durum. E bundan sonra olacaksa ciddi temeller üzerine olsun. Yani direkt bir evlilik de olabilir. E, ciddi bir ilişki bekliyorsa bu kişi hemen o adımı bana gösterebilir. Yani ben artık bir şeylerin ciddi boyutundayım. Olacaksa ciddi olacak dediğiniz bir evreden bahsediyor. Karşılık bulamamış olabilirsiniz e, beklediğiniz kişilerden ya da kişiden. Ve e, artık yani aşk hayatınızda da karşılık bulamama enerjisi olmuş. Hani aradığım partner adayını bir türlü bulamıyorum. Bir türlü bana uygun birisi yok yani. Acaba yalnız mı kalacağım gibi böyle kendi kendinize küskünlük çalıştırdığınız bir durum içerisinde olduğunuzu gösteriyor. Özellikle hayatınızla alakalı şu anda daha farklı telaşlarınız olabilir, maddi telaşlarınız olabilir, sıkıntılarınız, problemleriniz olabilir. Yani bunları daha çok e, Kafanızı yormak istediğiniz bir süreçte de olabilirsiniz. Ya aşk bir yana dursun, ben önce bir e, hayatımdaki düzeni toparlamaya çalışayım, hayatımdaki sorunları halletmeye çalışayım dediğiniz bir enerji de olabilir. Son olarak yani beklentiniz yok değil. Bakın beklentileriniz var ama şu an hayata karşı bir küskünlüğünüz olabilir. Yani e, belki de hani artık sonbahar ayları da dikkat çekti. Belki sonbahara doğru biraz daha içe kapanmış olabilirsiniz. Kendinizi biraz daha soğuk donuk enerjilerde bulmuş olabilirsiniz. Ama beklentiniz hala var aslında, devam ediyor içinizde ama biraz böyle inancınız kırıldığı için bu hale düşmüş olabilirsiniz. Peki bakalım bu gelecek olan partner adayı ile ilgili neler öğrenebiliriz? Önce açıyorum. Hava üçlüsü, hava dokuzlusu, hava şövalyesi, ego, su ası, ateş sekizlisi, dinarların üçlüsü, kadehlerin süvarisi, kadehlerin yedilisi. Tamam. Hmm. Tamam. Hmm. Şimdi öncelikle bu kişi ile başlamadan önce bakın burada kırgınlıklar var, üzüntüler var. Büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. Belki de kendinize karşı olan tutumunuzu değiştirmeniz, bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor olabilir. Yani en kötüsünü beklemeyin. Aşk hayatınızda hep kötü oldu diye, kötü devam edecek diye beklemeyin diyor. Bakın hava dokuzlusunu en kötüsünü bekleme. Kendi kendini dolduruşa getirme. Uykusuz geceler e, yaşarsın. Baş ağrıları yaşarsın. Buna gerek yok diyor. Çünkü sen aslında bu haldeyken e, sana yaklaşan biri olduğu zaman bunu fark edemeyebilirsin. Yani burada fark edememe enerjisi var gibi. Büyük hızla gelişecek olan olaylar olacak ve seçeneklerin olacak senin. Yani bir seçeneğin değil, birden fazla seçeneğin olacak. Ve onları değerlendirmen gereken bir sürece gireceksin.
En iyisi, en güzeli tabii ki senin olsun ama farklı bir e, kapana kısılma duygusu yaşayabilirsin diyor. Bak ego kartında. Olumsuz ya da korku odaklı düşünceler ve maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma. Yanlış bir kapana kısılma duygusu yaratır diyor sana. Yani burada sürekli olumsuz enerjilerde çalıştırman senin seçeneklerini değerlendirirken yanlış bir karar verme aşamasına getirebilir. Buna çok dikkat etmen gerekebilir. Şimdi bu gelen kişi evet yeni bir başlangıç gözüküyor. Aşık olmak, aşkın canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva arayışı içerisinde. Aile ve yuva çıkmıştı zaten kartınızda. Yani artık sıcaklık istiyorsunuz. Yani böyle e, dinlenmek istiyorum. Bu insan beni böyle sıcaklığıyla, samimiyetiyle, aile duygusunu yaşatsın bana. Birçok hayatımdaki sorunları, sıkıntıları aslında ben onunla atlatmak istiyorum. Çok yorgunum dediğiniz bir enerji var. Bu kişi evet size hayatınıza destek olmak amaçlı gelecek. Merak etmeyin. Burada bu kişi idealist sahibi, çok çalışan, çok çabalayan, hayatı için sürekli bir koşturmaca içerisinde olan biri gibi gözüküyor. Akıllı biri, ne istediğini biliyor, kararlı bir yapısı var diyor. Ve emin ol, bu insan sana öyle bir gelecek ki, öyle bir hışımla hayatına gelecek ki sen zaten onun kim olduğunu anlayacaksın. Yani ne için sana yaklaştığını anlayacaksın. Çünkü o senin istediğin netliği sana verebilecek birisi diyor. Burada farklı seçenekler vesaire diyor ya. Bak. Diğerleri aslında uyuyor. Hiçbir şey yapmıyor. Onların hiçbir şey yapmaya zaten gönlü de yok. Sen bunu fark edeceksin. Yani kimin sana ne yapabileceğini, ne yapmayacağını zaten hayat seni bu noktaya getirmiş olabilir. Artık bir şeylerin farkındalığına vardırma noktasına getirmiş olabilir. Ve bak biri, e, herkes uyurken biri burada sana doğru bakıyor. Merak etme. Bak ata binmiş, aynı at sembol şeyi gibi. Ata binmiş ve bir hışımla sana doğru geliyor. Bu insanın Görünüşüne baktığım zaman buğday tenli, böyle yanık bir teni de olabilir kiminiz için. Kiminiz için buğday tenli olabilir. Ne çok esmer ne çok beyaz, ortası kararında olabilir. Böyle e, kaşları çok dikkat çekiyor, saçları çok dikkat çekiyor. Kiminiz için bakın uzun saçlı olabilir ya da gür saçları olabilir. Kahverengi saç tonları veriyor. Kumral kahverengi tonlarında veriyor. Ama damarları çok belirgin. Üst bölgesi biraz böyle heybetli olabilir. Göz dikkat çeken bir e, duruşa sahip olabilir. Savaşçı bir kişilik ama böyle atılgan, biraz böyle e, fevri de olabilir. Biraz böyle sesi gür çıkan bir insan da olabilir. Bazı e, öfke kontrolünü sağlamak için e, dikkat etmesi gereken bir süreçte olabilir. Yani zaten kişilik yapısında böyle hani çabuk parlayabilen bir yapı e, hakim olabilir. Atak bir insan olduğu için böyle sabırsızlık da var aslında. Evet, kararlı olabilir, ne istediğini biliyor olabilir ama bir şeyler için de biraz sabırsızlık çalıştırıyor gibi. Yani hemen olsun o şey gibi. Böyle gözüküyor. Boy olarak ne verebilirim? E, çok uzun boylu olarak gördüm mü? Hayır. Yani bir yetmiş sekiz bence ideal bir boy bu arada. E, bir yetmiş sekiz, bir seksen arası diyelim hadi. bir yetmiş beş ile bir seksen arası boyu olabilir. E şimdi e, rakamlara çok takılmamak lazım. Tabii ki buradaki görseller ama e, ben görmüş olduğum, hissetmiş olduğum şeye aktarıyorum. Yani bir seksen üç oldu diye bu kişi olmayacak diye bir kaide yok. Yani burada. O yüzden rakamlara çok fazla takılmayın. Ama sert bir duruşu olabilir. Yani böyle e, temiz bir yüzü var. Böyle sakallı, bıyıklı biri değil de daha çok temiz yüz hatlarına sahip, temiz yüzlü biri gibi gözüküyor. Özellikle boyun kısmındaki damarlar çok belirgin olabilir. Gayet karizmatik duruyor. Yani böyle baktığınızda sizi gerçekten büyüleyecek, etkileyecek bir yakışıklığa sahip olabilir. Yani sizin tabii ki idealistleriniz değişebilir burada. E, kiminiz için hani e, bu el detayı çok önemlidir. Kiminiz için yüz, yüz detayı. Ama burada görmüş olduğum hani gerçekten farklı bir aura yansıtan biri.
Dudaklarının böyle rengi biraz daha kırmızı gibi gözüküyor burada. Yani renkli bir dudak yapısı olabilir. Gördüğüm her detayı anlatmaya çalışıyorum. Biçimli bir burun ve e, ağız yapısı var yani. Gayet düzgün. Böyle sivri hatlar yok. Biraz daha böyle yumuşak hatlı. E, hattı dediğimde işte şey yanak kısmından bahsediyorum. Gene şövalyeler de orta yaşlı birinden bahseder. Yani orta yaşlı diyorum. Gencin bir tık üstü gibi, hani yirmi beş, yirmi sekiz e, <laughs> öyle mi oluyor falan diyeceksiniz şimdi. Hani biraz daha e, toy değil, böyle yirmi, yirmi iki falan değil de yirmi altı diyeyim hadi. yirmi altı, yirmi sekiz, otuz yaşlarında vesaire olabilir. Ama çok yaşlı bir enerji vermiyor ama çevik bir enerji, atılgan bir enerji. Güzel, gayet de iyi verdi. Sizde e, yaş farkı olarak e, aranızda çok yaş farkının olduğunu düşünmüyorum. Yani maksimum dört beş yaş olabilir. Ya bu çok mu bilmiyorum ama sizin için e, çok da görmedim açıkçası. Sizin e, bu kişiyle tanışmanız şöyle olacak. Bir ortam, bir çalışma ortamı e, gözüküyor. Dinarların üçlüsünde. Allah baldan bir ev inşa etmesi için araya bilgi kapısını açar diyor. Bakın bir ortam var, bir çalışma ortamı var. E, bu bulunduğunuz işte alanda, sosyal bir alanda da olabilir. Yaptığınız iş neyse yani. Bulunduğunuz mecra neyse, bu sosyal medyada olabilir. Örnek veriyorum, e, fiziken çalıştığınız bir yerde de olabilir. Ya da çalıştığın, çalış, e, konuşamadım. <laughs> Kiminiz için de şöyle bir senaryo var. Ateş sekizlisi geldi. Çünkü bu bir yolculuktan da bahsedebilir. Kiminiz için iş için bir yere gelmiştir ve hani orada sosyal medyada hani bir şey paylaşmıştır. E, sosyal platformda da hani bazı uygulamalar var ya, konuşma uygulamaları. Hani oradan da bir şey olabilir bu. Hani aslında orada bulunmuyordur ama iş için gelmiş olabilir. Anlatabildim değil mi? Böyle bir durum gözüküyor. Kiminiz için iletişimle başlayan bir serüvenden bahsediyor. Kiminiz için de iş ortamı özellikle öne çıkıyor. Ama bu kişi bakın e, duygularıyla geliyor. E, biraz daha böyle e, toyun bir tık daha olgunlaşmış versiyonu olarak, yani böyle çok işi bilmeyen, bilmeyerek yaklaşan bir gibi değil de etkilemeyi bilen, e, ne istediğini bilen Bir insan geliyor. Ama siz biraz uyuyorsunuz. Bakar mısınız? Bu insan geliyor ama siz biraz uyuyorsunuz sanki. Böyle e, hani gerçekleşmeyecekmiş gibi hem diliyorsunuz aslında içten içe, hem de böyle e, yani artık bilmiyorum ya falan böyle gibisinden bir durumunuz olabilir. Merak etme diyor. Dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir. Artık e, olaylar gerçek olacak yani bu durumda kalmayacaksın, merak etme. Hayal ettiklerin, isteklerin, dileklerin gerçek olacak diyor. Burada yine bakın kalpteki kişi rüyada görmek diyor. Belki de rüyada böyle buna benzer bir kişi görmüş olabilirsiniz. E, ya da işte aklınıza tasarladığınız bir aşk hikayesini rüyanızda görmüş olabilirsiniz ve hani aa ben bunu rüyamda yaşamıştım sanki, yani aynı enerji hissediyorum, aynı e, durumu hissediyorum ya da farklı bir enerji hissediyor olabilirsiniz bu kişiyi gördüğünüzde. Yani böyle sanki tanıyormuşsunuz gibi e, güzel bir duyguyla bu insana bu insanla kontak kuracak olabilirsiniz. Kendi kendine düşünmek, sevilen kişi için hayaller kurmak, harekete geçmede cesaretsizlik. Şimdi bakın, bu insan hayatınızda hiç karşılaşmadığınız tarzda bir kişi diyor. Öncesinde bir dost olabilirsiniz bu insanla. Belki e, duyguları aktarma konusunda bir tık böyle şey olabilir. E, yani siz de böyle olabilirsiniz. Yani duygularınızı bu kişiye açma konusunda bir tık karamsarlık yaşayabilirsiniz. Kendinizi cesaretsiz hissedebilirsiniz. Yani böyle bir durum verdi ama hayaller kuruluyor mu? Evet. Yani isteniyor mu? Evet. Düşüncelerde e, sık sık düşünülüyor mu? Evet. Bu arada şeyim akmış oraya. Mumum akmış. <laughs> Neyse. Diyor ki havada çok fazla heyecan var. Yeni bir hayata adım attığını anladı. Bu nedenle her türlü olasılığı düşünerek hareket ediyor. Bakın sizin hayatınıza çok fazla heyecan geliyor ama siz o heyecanı yakalamıyor olabilirsiniz. Yani çünkü artık yeni bir hayata adım atmak istiyorsunuz. Bu nedenle her türlü olasılığı, senaryoyu da düşünüyorsunuz. Yani benim için en iyisi olacak olan şey hayatıma gelsin. Ben artık daha fazla şey olmak istemiyorum. En kötüsünü bekleyerek kendimle cebelleşmek istemiyorum. Üzüntü duymak istemiyorum. Çünkü gerçekten mental olarak yorgunum dediğiniz bir enerji hakim. Söylenmemiş aşk tek başına senin için mücadele ediyor ama reddedilme korkusundan dolayı aşkını itiraf edemiyor. Belki de bu insanlarla dost oldunuz, konuşuyorsunuz, ediyorsunuz. Size karşı gerçekten ciddi duygular besleyecek ama e, sizi hani kaybetme korkusu yüzünden açılamayacak olabilir. Burada iki taraflı da böyle e, sevdiğinizi Bu kişiye karşı belli edememe gibi durumlar yaşayabilirsiniz ilk başlarda. Ama dediğim gibi bu ilk başlarda olacak. Çünkü burada ne diyor? Olaylar hızlı şekilde ilerleyecek ve sıkıntılar, sorunlar, problemler, yavaşlamalar e, burada çözülecek. Gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda olacak diyor. Yani e, sen artık bunca bu kadar süredir bekledin. E, bu kadar süredir böyle olumsuz duygular içerisinde kaldı ama merak etme diyor. Bu insan geldiğinde bir süre hani birbirinizi tanıma aşaması, öğrenme aşaması vesaire olabilir ama biraz ona karşı duygularını açıkça belli etme. Hani bu insanın sana adım atma konusunda cesaretlen, cesaretlendirebilir. Burada zaman olarak verecek olursak zaman olarak sekizli bir zamanı veriyor. Yani hayatınızdaki e, hem bu kişiyle olan iletişiminiz olabilir, görüşmeniz olabilir. Hani konuşmalarınızın devamlılığı, sürekli hareketli olacağınız süreçler sekizli zamanlar veriyor. sekiz gün, sekiz saat, ayın sekizi tarihleri olabilir. Ee, onun dışında bu kişinin burç gruplarına baktığım zaman tabii ki aa, mumumuz söndü. <laughs> Bu kişi hava grupları hakim, hava üçlüsü, hava dokuzlusu ve hava şövalyesi geldi burada. Ee, hava etkili bir kişi, yani terazi, kova ve ikizler etkili bir kişiden bahsediyor. Çoğunluk olarak hava gelmiş. Ee, onun dışında ne verebilirim? Ne verebilirim? Bir nebze, böyle küçücük bir <laughs> nebze de e, kupalar gelmiş. Kupalar geldiği için de kupa e, unuttum bir anda. Yengeç, akrep, balık burcuna da olabilir. Yükseleninde de olabilir ama e, böyle daha çok hava etkili bir kişi olarak geldi. Evet, her şeyi söyledik mi? Söyledik. Yani hızlı hızlı anlatmaya çalıştım. Burada bir şey alalım, mesaj alalım. Hadi bitirelim bu açılımı mesaj alarak. Bu ilişkiyle ilgili almamız gereken mesaj nedir? Aşk hayatınıza gelecek olan kişiyle ilgili mesajınız nedir? Netlik. Netlik elde etmek için biraz alanınızı genişletin. Böylece önünüze uzanan muhteşem geleceği görebilirsiniz. Damlaya damlaya göl olur. Damla damla bu kişiye <laughs> sevgi kırıntısı akıtın bakalım. Ne olacak sonunda? Göl mü olacak, çöl mü olacak? Yani neler gelecek başınıza bir görün. Yani bir deneyin. En kötüsünü düşünmek yerine yani ne olacaksa olsun deyip yaşayın diyor bu durumu. Net olun. Döngü sürekli tekrar eden durumlara dikkat edin. Dikkat edin. <laughs> Dikkat edin nedir ya? Öğrenmeye direndiğiniz bir ders var. <laughs> Bakın, döngüye sıkışmış olabilirsiniz. Bu hissiyatlarla ilgili, durumlarla ilgili artık gerçeği görün. Nerede tıkanıklık oluyor? Alma verme dengesini kurun, tamam. Ee, o size ne kadar geliyorsa siz ona o kadar gidin. Tamam, hani bunu böyle yapmak istiyor olabilirsiniz. Ben buna bir şey demiyorum zaten. Ama birazcık belli edin. Yani anladınız mı? Hani bir hal, tavır, bir hareket, bir söz, bir bakış. Yani bunu belli edin. Adım atacak cesareti bulsun karşı taraf. Cesaretsiz biri olduğu için değil. Sadece duygularıyla e, hareket eden bir erkek biraz böyle çekimser kalabiliyor yani açıkçası. Bu karmaşıklığın üstesinden gelmek için sıkıca tutunduğunuz o kapıyı açmalı ve uyum sağlayabilmelisiniz. Yeni bakış açıları kazanın. Burada her şeyi söylüyor zaten. Tekrar etmeyelim. Şimdi durma, devam et. Azminin karşılığını alacaksın. Neredeyse o, o noktaya geldin. Hayallerine bağlan. Sahibi olduğunuz alanınız başkalarına gözdağı veriyor. Rakiplerinizi geride bırakabilir veya sadece sakince gözlemleyebilirsiniz. Evet de bir değişiklik yapın ve evet deyin. Gelecek e, gelen olan bu teklife evet deyin. Romantizme evet deyin. Çünkü buna hazırsınız bakın. Okey ver ve arkana yaslan. İzle diyor. Güç senin elinde. Dayanıklısın, merak etme. O kapıların açılmasını istiyorsan e, ardından da gelecek olan iyisine de kötüsüne de açık olman gerekecek ki burada iyi geliyor yani. Birazcık düşünce algınızı değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi ben e, son olarak <laughs> düşüyordu. Nasıl bir video oldu ya? Her şey devrildi, yıkıldı, döküldü. En son bu ilişki nasıl bir ilişki olur diye alacağım. Yürek acısı gibi acı yoktur. Gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim. Ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çek. Bakın hep size vurgu yapıyor. Gerçekten hep size vurgu yapıyor. Diyor ki geç, gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim. Kale gibi sağlam duruyorsunuz ama geçilmiyorsunuz arkadaşlar. Kendinizi bu kadar çaresiz hissetmeyin, kapatmayın. Kapalı duygular da beslemeyin lütfen. Yakut sevdiklerinizin sadakasıdır. Bu kişi size karşı çok cömert olacak, eli açık olacak diyor. Ve e, sadaka veriyor <laughs> diyormuş. Böyle hediyeler, jestler yapacak diyor. Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla. Değneklerin padişahı. Bakın ateş elementini de verdi. E, atak, çevik ve tutkuların peşinden giden e, bir karakter olabilir. Lider özellikli zaten burada.
Ve bu insan diyor merak etme, senin istediğin şeyleri sana sunacak. Aptal ol ki ruhun huzur bulsun. Kalbin huzur bulsun. Neden? Çok fazla düşünüyorsun. Şöyle olacak, böyle olacak. Yani kendini böyle gazlıyorsun. Ondan sonra ne oluyor? Hüsran olabilir tabii ki. Yani çünkü sen bunu yaratıyorsun aslında. Şimdi diyeceksiniz de karşı tarafın hareketini de mi ben belirliyorum? Hayır, onunla ilgili değil. Yani şimdi bazen öyle bir şey olur ki hani e, eski ilişkilerinizden yaşadığınız durumlar, e, işte ben burada bu çok iyi niyetliydim ama bak şöyle oldu gibisinden, hani o yüzden böyle davranacağım deyip karşınızdaki bezdirirseniz, karşınızdaki insan da size hak ettiğinizi verdiğinde hah bak işte o da aynısını yaptı olayına getirir yani, anladınız mı? O yüzden iyi olan bir insana da bakın, yani birazcık size iyi gelen bir insanı da e, hemen böyle kapı dışarı etmeyin. Bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur. Bakın tamamlanma geldi. Mutlu olacağınız, artık kendinizi özgür bırakacağınız, dans edeceğiniz, gerçekten mutlu olacağınız bir süreç bekliyor. Ve dinarların onlusu burada ne istiyordunuz? Aile ve yuva. Evet, aradığınız ciddiyeti size verecek. Bakın nasıl ateşler yanıyor. Ve diyor ki ateşin kalbinde saf altın mutludur. Mutlu olacaksınız. Ve zenginlik var burada. Bakın bu kişi e, zengin bir kişi olabilir. Zenginlik potansiyeli yüksek bir kişi olabilir. Ve size e, hayatın bu yönünde de maddi açıdan da destek olacak bir kişi geliyor. Hem maddi hem manevi. Bu çok iyi gerçekten. Herkese nasip olsun. Aldık, kabul ettik. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Doğru kararlar verebilirsiniz ve doğru insanlar sizi bulabilir. O halde açılımın enerjisine dahil olmak için lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.